Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün bir altı Aralık haftası, bir altı Aralık haftası e, Koç burcuyla kahve bakımına başlıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olan arkadaşlarım, hangi niyetle izliyorsanız inşallah niyetiniz gerçek olsun. Herkes dahil, yalnız beğeni atan ve abone olan arkadaşlarımın niyetine fincanımı açıyorum. Sizler de beğeni atmayı ve abone olmayı, niyetimize dahil olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada koçlar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili koçlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen herkese şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle başlayalım Koç burcum. Öncelikle arkadaşım burada böyle iki elini bir sağa bir sola açmış. Ee, şöyle fincanın dip tarafında. Ee, hatta şöyle göstereyim size, bakın şurada böyle hem sağdan hem soldan tutunmaya çalışan, e, nasıl desem, böyle iki kişi olur da o iki kişi birbirine gelmesin diye arada kalan bir kişi olur ya, yani işte bir ilişki vardır, örnek veriyorum iki kadın bir erkektir e, gibi düşünün. Böyle bir kişi arada e, iki kişiyi tutmaya çalışıyor ya da iki kişiyi idare etmeye çalışıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Birazcık böyle zamanı var ama yakın vade içerisinde bu konuyla alakalı bir şeyler kulağınıza gelecek sizin. Bu çabayı veren sizseniz kulağınıza gelecek bir takım bilgilerle bu çabayı vermekten vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Ee, ancak bir başkasıysa da bu kişiyle alakalı bir takım haberler geliyor kulağınıza. Şöyle ee, böyle fincanın ağzına doğru kuzu, kuzu arkadaşlar, koyun olsa adak olarak düşünüyorum ama bu bir kuzu. E, fincanın ağız tarafında duruyor kuzu. E, tertemiz böyle pırıl pırıl çıkmış. E, adak değil de daha çok dilek sanki. Dileğine istinaden, e, kalbinden, gönlünden ne geçirdiysen o dileğine istinaden inşallah bir takım güzellikler yaşayacaksın. Çünkü alt taraf biraz kafa karışıklığı, ee, özellikle de en alt birazcık böyle çok yoğun kafa karışıklığı ve hüsranla alakalı e, bir çıkmaz içinde olduğunu ama üstte de bu dileğinin gerçekleşmesiyle bu çıkmazdan çıkacağını gösteriyor arkadaşım.
Böyle, e, kötü sıfatlı, kötü niyetli bir kişi çıkmış. Yani, e, akrep gibi duruyor suratı, e, ama bedeni insan bedeni sanki. E, ve burada isminde A harfi olabilir bu kişinin arkadaşlar. Civarında olabilir, yanında yörende olabilir. E, bu kişiyle alakalı böyle bir itekleme. Hani senin bir hamlenle bu kişi biraz daha dibe düşecek gibi gözüküyor. E, ve şurada da bir G harfi, Giresun'un G'si. G harfi çıkmış ve, e, böyle çatal gibi bir şey var elinde. Çata, kaşık gibi, çatal gibi. Çatal biraz daha farklı manadır ama daha çok kaşık gibi duruyor. Hani tam net baktığımda. G harfi isminde, soy isminde G olan bir kişiden, e, nasiple, kısmetle ya da mutlulukla alakalı bir haber alacaksın arkadaşım. Bu haber de seni inşallah rahatlatacak olarak gözüküyor. Temiz bir kağıdın var, temiz bir haber, beş vade çıkmış altta. beş vade içerisinde bu haberin ya da bu evrağın sana gelişi olacak arkadaşım. Şurada zaten, e, aydınlık bir gözyaşı akıtıyorsun. Bir olaya seviniyorsun. Bir olaya mutlu oluyorsun. E, şöyle baktığımda dışarıdan gelen bir haber, dışarıdan gelen, e, böyle bir gökkuşağı gibi böyle içeriye, haneye düşen, şimşek gibi düşen bir haber olacak. Ama olumlu bir haber çünkü aydınlık bir yerde arkadaşım. Olumlu bir haber geliyor böyle hanenin içine. Bu haberin gelişiyle de sen bir mutluluk yaşayacaksın arkadaşım. Yani hane içindekilerle birlikte bir takım kutlamaların olacak gibi duruyor. Şöyle baktığımda, e, bir karakter böyle yanında, civarında olabilir. İsminde, soy isminde de, e, Z harfi çıkmış. Bu kişinin birazcık negatif enerjini, enerjisini almışsın. E, yani kişinin, e, nazarı, gözü de olabilir. Negatif bir enerjisi biraz üzerine gelmiş. Ancak üzerindeki de ağırlığı kısa vade içerisinde atlatıyorsun. Büyük bir kartal var böyle haneye yaklaşan ama ayağında bir şey var. E, yani işle alakalı muhtemel koçlar, işle alakalı çok güzel bir haber alacaksın arkadaşım. Bu haber de çok aydınlık olacak gibi gözüküyor. Evet, dilekler tutulsun bakalım arkadaşlar. Tabağınız bize ne verecek? Şöyle bir bakalım. Aktıkça şekiller belirginleşiyor. Koç burcum, öncelikle dileğin gerçekleşiyor ancak birazcık vakit, birazcık vakit. Bir, birazcık vakit içerisinde gerçekleşecek, biraz zaman alacak. Böyle yol ağzında haber bekliyorsun, kafana eğmişsin. Beklediğin haber gelecek, evet, ancak birazcık vakit veriyor.
Şurada şöyle oturmuş bir kadın var bakın. Kucağında, elinde de bir çocuk, bir elinde bir çocuk ama bir elinde bir çaba. Sanki böyle ee, keser çıkmış. Sanki böyle birisi boşanmış birisi olabilir arkadaşlarım. Ee, çocukla birlikte kendi hayatını idame ettirmeye çalışan bir kişi olabilir. Ee, maddiyatla alakalı kaygıları olabilir. Diğer eli bir uğraş içerisinde. Ancak burada e, keser zaten bir bağı kopardığını veriyor. Ancak burada e, açıkçası bir mutluluk yaşayacak arkadaşlarım bu kişi. Gözyaşıyla alacaksın inşallah müjdeli haberini. Dileğin evet gerçekleşecek. Gerçekleştiğinde de gözyaşıyla alacaksın haberini. Ve burada dediğim gibi bu kadın bir çaba içerisinde ancak birinden de destek görecek arkadaşım. Hiç ummadığı bir kişiden hiç beklemediği bir desteği alacak. Ee, ve sonrasında daha güçlü, daha dimdik duruyor çünkü. Güvercin böyle e, kanat, bakın kanat çırpan bir güvercin çıktı şurada. Sana geliyor bir kişiden bir haber. Beklediğin haber geliyor. O kişiden gelecek arkadaşım. Bir güvercin çıkmış. Kişi de elini uzatmış. Bu kişiden gelecek olan haber de e, an meselesi, her an gelebilir. Her an bu haberin gelişiyle mutlu olabilirsin. Bir de şöyle baktığımda temiz temiz gözyaşların akacak arkadaşım. Aydınlık gözyaşları olarak gözüküyor. Ve iki kişi bir yola gidiyorsunuz. Bir haberle, bir e, davetle ya da e, iki kişi ama aslında kalabalık bir ortama gidiyorsun. Sen giderken iki kişi gideceksin ama gireceğin ortam, ortam kalabalık bir ortam olacak gibi gözüküyor arkadaşlarım. Evet. Güzel temiz de aydınlık gözyaşları verdi arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili koçlar. Şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlarım. O kişinin enerjisine gireceğiz. İsmini zikredebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yüzünü hayal edebilirsiniz. O kişiye niyetle soracağız arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin size karşı e, adımı, iletişimi ne zaman olacak, bize zaman versin diyeceğiz. Haydi bakalım, alma verme dengesinde kalıp e, emeğimize destek olarak beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum arkadaşlar. İletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyorum. Burada bir çiçek çıktı ve bir rakamı verdi arkadaşım. Bir, e, hem bir çiçek hem de bir bir rakamı. Bir gün, bir saat, birli bir tarih, birli bir vade içerisinde bu kişiyle iletişimin olacak. Çiçek de zaten mutluluk. Kuracak olduğun iletişimle de gerçekten bir mutluluk yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.